Evet, Tayyip Usta Geber Dağı'nda petrol buldu. Ben de Ecel Dağı'nda petrol buldum yani. Anladım. Bu gece çok mesut Yılmaz'ım. Aradığım partiyi çoktan buldum Tayyip Usta. Bu gece çok mesudum Tayyip Usta. Aradım cepheyi çoktan buldum. Yalnız senin esirin mi olunur asla. Sen fabrikaları satarsın tek bir niyazla. Sus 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 kimseler duymasın. RTÜK'ü koy araya kimseler bozmasın. Sus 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 kimseler duymasın. RTÜK'ü koy araya kimseler bozmasın. Sanma sana döneceğiz. Bir daha AKP'ye oy vereceğiz. Sanma sana döneceğiz. Bunu yemin bileceğiz. Yalnız CHP'yi seveceğiz. Yalnız CHP'yi seveceğiz. Sus sus sus, arka gazı bulduğunu kimseler duymasın. Sus sus sus, Geber Dağı'nda petrol bulduğunu, Ecel Dağı'nda. Sus sus, kimseler duymasın. Sus sus sus, dolar 50 liraya fırlamasın. Sus sus sus, dolar 50 liraya fırlamasın. Sus sus sus, dolar 100 liraya fırlamasın. Sus sus sus, dolar 100 liraya fırlamasın.